Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Excel'deki konumuz kar zarar tablosu nasıl oluşturulur? Bugün bunu oluşturacağız. Gayet güzel bir tablo olacak, kullanışlı bir tablo olacak. Yapımı da çok basit. Excel'i bilmeyen arkadaşlarımız bile çok rahatlıkla yapabilir. Zaten bu videolara başladığımız ilk günden beri söylediğimiz şey şu. Profesyonel kullanım değil, pratik ve basit yollarla bunları göstermeye çalışıyoruz. Hemen başlayalım. Öncelikle başlığımızı yazalım ki Excel'de kar zarar tablosu nasıl oluşturulur? Konumuzu unutmayalım. Şimdi bir örnek olarak zeytin ürününden bahsedelim. Tabi birçok ürün buna dahil olabilir. Alınıp satılabilen, para değeri olan bütün ürünler için, yani üretilme değeri olan bütün ürünler için bu geçerlidir. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben zeytin yöresinde, Ege bölgesinde yaşadığım için zeytin olarak devam etmek istiyorum. Öncelikle ürünümüz zeytin olduğuna göre bunun birim fiyatı olması lazım. Zeytin kilogram olarak alınır ve kilogram kilogram olarak da satılır. Dediğim gibi Ege bölgesi yöresinde yetişen bir meyve olduğu için ağaçlarda yetişir. Tabii ki bunu bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Ağaçlarda yetişir. Zeytinin yağı olur. Zeytin olarak, sofralık zeytin olarak tüketilir. Dolayısıyla kilogram olarak çiftçilerimiz fabrikalara satarlar. Fabrikalarda bu zeytinleri işleyip, ambalajlayıp piyasaya, marketlere, pazarlara vesaire dağıtılır. Birim fiyatı. Sonra bu zeytinleri çiftçiler satarken devlet stopaj vergisi keser. %2.01. Bunlar hep bir maliyettir. Şimdi benim yazdıklarım tabii ki maliyetler. Maliyetlerimizi bildikten sonra zaten kar mı ya da zarar mı ettiğimizi bulabiliriz. Öncelikle tabii ki bu yazdıklarım tamamen bir maliyet. Öncelikle bunu bilelim. Bir de zeytinin firesi vardır. Yaklaşık %15 kadar bir fire verir. Sonra her konuda olduğu gibi işçilik vardır. Ambalaj vardır. İşletme gideri vardır. Nakliyesi vardır. KDV'si vardır. Stopajı zeytini alırken vergisini öderiz. KDV'sini de satarken öderiz. Bu da bir sosyal mesaj olsun.
Toplam maliyet. Şimdi bu yazdığımız kalemleri teker teker bakacak olursak ürün, birim fiyatı, stopaj, fire, işçilik, ambalaj, işletme gideri, nakliye yazalım. KDV ve toplam maliyet. Bunlar bizim zeytinimizi üretirken kullandığımız giderler. Tabii ki bunun içerisinde ekleyebileceğimiz şeyler de olabilir ama tabii çok ufak ayrıntıya inmiyoruz. Yani örneğin ofis giderleri vesaire, iade riskleri bunlar da olabilir ama tabii çok ayrıntıya inmiyoruz ki anlaşılsın diye. Birim fiyatı şu an için boş bırakıyorum. Sadece stopajdan başlıyorum. Burada çok basit bir formül yazacağım. Şimdi stopajı 2.01'ini bulabilmem için yani birim fiyatın 2.01 olması gerekiyor. Yani bunun için de eşittir koyuyorum. E hücresi E7 çarpı 0.201 diyorum. Mesela 4,5 liralık bir zeytinin stopajı yani 90 kuruşmuş. 9045 ama 90 kuruşmuş. Bunu çıkartabilmek için gördüğünüz gibi E7 çarpı 0.201, yani 2.01 %2.01 olduğu için bu formülü yazmam gerekti. Yine firede aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Ya burada mantığı öğrenmemiz gerekiyor. Önemli olan bu. Yine E hücresindeki yani birim fiyatın çarpı %15 fire olduğu için 0.15. Yani 0 dememin sebebi şu. Ben 1.15 dersem bu sefer burada 4.5'un üzerine bu %15'i giydirecek. Ama ben giydirmesini istemiyorum. Sadece 0.15 yazıyorum ki sadece 4.5'un %15'ini bana göstersin. %4.5'un %15'i 625 kuruşmuş. İşçilikte de yani 4.5'a göre bunu hesaplamamız doğru olmaz ama bazı kalemlerde, yani zeytin için konuşmuyorum, bazı sektörlerde ürünün fiyatının mesela %5'i işçilik diyebilirler. Mesela madende olabilir. Kaç kilo kömür çıktı? 10, mesela 10 ton kömür çıktı. Bunun %20'si işçilik, %10'u işçilik diyebilirsiniz. Ya da odun işinde de olabilir. Çok bilmediğim sektörler olduğu için yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Ama zeytinde böyle bir şey yok. Zeytinde ne kadar zeytin çıkıyorsa, ne kadar işçilik ödüyorsanız, yani ne kadar zeytin sattıysanız, ne kadar işçilik ödediyseniz maliyetiniz ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ben şifayen bunu yazıyorum. Kiloda ortalama 1,5 lira işçilik vardır. O yüzden bunu formüle yazmama gerek yok. Ama dediğim gibi sizin birim fiyatınıza endeksli bir işçiliğiniz varsa bunu siz aynı firedeki ve stopajda kullandığınız formülü kullanarak birim fiyatına denkleştirebilirsiniz. Bizim ambalaj maliyetimiz kiloda 1 TL. İşletme giderimiz yine kiloda 1 TL. Bunlar aslında şu dönemde yüksek ama ben rahat anlaşılması için söylüyorum. Nakliye giderimiz de aynı şekilde kiloda 50 kuruş. KDV'miz de %1. Bunun için yine formüle başvuruyoruz. E7 çarpı 0.01. Bu şekilde. Şimdi gelelim toplam maliyetimize. Bunu topluyoruz. Birim fiyattan KDV kadar olan kısımları topladığımızda bizim 1 kilodaki toplam maliyetimiz buymuş. Ama tabii ki zeytinin fiyatı 4,5 değil. Zeytinin fiyatı 15 TL'den desek ya da 13 TL hiç fark etmez. 15 liradan desek zeytinin maliyeti 24 liraymış. 10 lira desek zeytinin maliyeti 17 liraymış. Yani maliyetimiz bu şekildeymiş. Şimdi bu kilodaki maliyet. Bunu tabii 10 kilogramlık teneke ise 10 ile çarpmanız gerekiyor. O zaman 176 lira çıkıyor. 5 kiloluk ambalaj ise 5 ile çarpmanız gerekiyor. Yani bu örnek bir tablo. Bu tabloyu istediğiniz şekilde şekillendirip istediğiniz kalemleri ekleyebilirsiniz. Zararınızı veya karınızı bu şekilde takip edebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Altına satış tablomuzu ekleyerek eğer bu maliyetin altında sattıysanız şurada kar ya da tablomuzun yanında kar veya zarar şeklinde uyarılar da verdirebilirsiniz. İstiyorsanız veya bu şekilde tablo yapmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında o şekilde de yaparız. Ama bugünkü formatımız bu şekilde olsun. Beğenilirse tabii ki devamı gelir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.